Merhabalar, ben Özgür. Çankaya Gençlik Merkezi Podcast stüdyosundayız. Bugün Ece Hanım'la birlikte harika bir misafir ağırlayacağız. Çankaya Kent Konseyi Engelliler Meclis Başkanı Ali İlhan Bey bizimle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz Ali Bey. Bugün birazcık 15 Ekim Beyaz Baston Görme Engelliler Bağımsızlık ve Güvenlik Günü hakkında sizle konuşmak istiyoruz. Bunlar dışında görme engellilerin sosyal hayatta yaşadıkları zorlukları birazcık konuşmak. Ayrıca toplumda nasıl bir bilinç var, toplumda empati bilincini nasıl arttırabiliriz? Bunlara değinmek istiyoruz. Bir de size birazcık, sizin hayatınıza birazcık değinmek istiyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Öncelikle ikinize de çok teşekkür ederim. İki genç arkadaşımın enerjisiyle sohbete katılmak benim için çok büyük bir keyif. Zor sorular sormayın olur. Yani daha sağ teşekkür ediyorum. Şimdi beyaz baston ilk defa 1921 yılında İngiliz bir fotoğrafçının gözlerini kaybetmesiyle başlayan bir özgürlük hareketi aslında, farkındalık hareketi. Çünkü gözlerini kaybettikten sonra fark edilmesi lazım. Trafikte, yolda yürürken bir yerde fark edilmesi lazım geldiğini düşünüyor ve bastonunu beyaza boyuyor. Sonra Fransa'da bu akım yayılmaya başlıyor 1930'lu yıllarda ve sonrasında da 1964'te Amerika'da 15 Ekim'i görme engellilerin bağımsızlık ve güvenlik günü olarak tanımlıyorlar. Bu da dünyaya yayılıyor. Beyaz baston bir görme engellinin hayata katılma aracı. Yani işine gitme, otobüse binme, ulaşma, seyahat etme, yemek her yerde kullanılabiliyor. Beyaz baston bir görme engelli için olmazsa olmaz bir bağımsızlık aracı, olmazsa olmaz bir güvenlik aracı. Aynı zamanda güvenlik çünkü. Türkiye'de yaklaşık olarak söylenilene göre çok kesin bir istatistik olmamakla beraber 755 bin görme engelli var. Tabii bunların kaçı beyaz bastona ulaşabiliyor, kaçı ulaşamıyor, bu tartışılabilir.
Tabii.
Ama görme engellilerin olmazsa olmaz aracı beyaz baston.
Şimdi özellikle burada görme engellilerin tek başına veya bağımsız şekilde görünür olabilmesi, sokaklarda, dışarıda, herhangi görebildiğimiz bir yerde aslında bunun için çok önemli.
Çok çok önemli. Bu güvenlik nedeniyle insanlar çocuklarını hala evlerde tutuyorlar, çıkaramıyorlar. Halbuki bu beyaz baston alışkanlığı çocuklara çocuk yaştan itibaren verilmesi lazım. İşte okullarda filan öğretiliyor tabii. Ama maalesef bizim şu anda okur yazar oranımız da vahim. Yani %2'lerde, %3'lerde görme engellilerin okur yazarlığı. Şimdi sokağa çıkan görme engelliler ne yapıyorlar? Orada da hissedilebilir yüzeyler, yani halkın tabiriyle sarı çizgiler. Şimdi o sarı çizgilerin yapımı, kaldırımların yapımı, beyaz bastonluları da çok zor durumda bırakıyor aslında.
Evet.
Özellikle gelişmekte olan ülkelerde. Bunun için de her şeyden önce bir vicdan ve zihinsel dönüşüm lazım. Mesela arabaları kaldırıma park ediyorlar.
Arabaları engelli park yerlerine park ediyorlar mesela. Bunun için önce bir vicdani sorumluluk, sonra da zihinsel bir dönüşüm lazım. Zorlukları var tabii beyaz baston kullanmanın ama yine de bugün beyaz baston bir görme engellinin hayatında olmazsa olmaz dediği. Hayata katılma aracı aslında doğru cümle, değil mi?
Evet, kesinlikle. Bir de yerel yönetimler yola o sarı çizgileri çekiyorlar ama bunlar ne kadar kullanışlı gerçekten? Hani biz hani evet bu çekilmiş ne güzel diyoruz ama gerçekten kullanılabiliyor mu bunlar?
Ya çok güzel işte. Gençlerle sohbet etmek lazım abi. Çok daha rahat, mutlu oluyorum işte. Aslında bu yerel yönetimlerden daha çok sevgili Özgür, devletin erişilebilirlik yasasında koyduğu bir kural. Fakat bunun denetimi yok. Bunun yapan arkadaşlar maalesef o konuda çok fazlaca bilgi sahibi değiller. Yani bu sarı çizgi denilen hissedilebilir rehberi yaptık mı yaptık abi. İyi de nereye yaptık abi? Getirdik ağaca koyduk mesela. Bu belediyelerin görevi de değil aslında. Bu bir erişilebilirlik yasasının yasal gerekliliği.
Kes.
Onun için getiriyor mesela ağaca koydu. Geliyor adam ağaca çarpıyor abiciğim. Yani bunu bilerek yapmak lazım. Bunun için de bir standarda ihtiyaç var. Şehirlerde, kentlerde bir standarda ihtiyaç var. Yani bu standardı sağlayamazsak istediğiniz kadar hissedilebilir yüzey yapın. İstediğiniz kadar işte sarı çizgileri şehrin her tarafına yapın. Olmuyor. Çünkü kaldırımın zaten standardı tutmuyor ki.
Evet.
Siz oraya 20 santim, 25 santim kaldırım yapmışsınız. Üstünde adam da arabayı park etmiş zaten. Çok da sağlamıyor aslında, yarar sağlamıyor.
Beyaz bastonun uç kısmının işte farklı zeminlerde ses çıkarması diye bir şey duymuştum ama bu neden önemli?
Çok doğru duymuşsun. Çok doğru duymuşsunuz. Bu aslında bir nevi hem karşı tarafa benim elimde bir beyaz baston var sinyali göndermek, hem de yerdeki o şeyi hissedebilmek. Daha sert vurarak herhangi bir yerde engel, çukur ve benzeri bir şey var mı onu daha kolay hissetmesini de sağlıyor. Mesela bastonu dokundurduğunda eğer o çukura doğru gidiyorsa sert bir biçimde, o zaman diyor ki tamam buradan gitmemem lazım benim diyor. Karşı tarafa da sinyal veriyor. Elimden beyaz bastonluyum eğiliyorum.
Peki bu noktada mesela diyelim bir araç herhangi bir sarı şeridi ihlal etmiş veya işte gerçi zaten direkt kaldırıma park etmiş oluyor. Böyle bir cezası var ama ek olarak erişilebilirlik alanında bunun bir cezai yaptırımı var mı?
Var, uygulaması yok, denetimi yok. Yani dediğim gibi bu işin olmazsa olmazı önce toplumun zihinsel bir dönüşüme ihtiyacı var. Evet, yani yasa şeyleri var, cezaları var. Doğru. Uygulayanı da yok, denetimi de yok aslında. Yani bazı istisnai noktalarda işte denetimci arkadaşlar ya da konunun ilgilileri falan denetliyorlar. Yaptık, ettik, ceza yazdık diyorlar. Bir tane göstermelik ceza yazıyorsun. Ertesi gün geliyor aynı adam aynı yere park ediyor. Bununla ilgili çok daha caydırıcı cezalara ihtiyaç var.
Peki bir de görme engelli birinin sosyal hayatta insanlarla iletişimini merak ediyorum ben aslında.
En zor işlerden bir tanesi ön yargılı iletişim.
Evet.
Görme engellilerin en sık yaşadığı sorunlardan bir tanesi iletişim sorunu.
Şimdi bu iletişim sorununu çok pratik bir biçimde anlatayım ben. Detaylarını daha sonraki zamanlarda tekrar paylaşırız.
Hı hı.
Birinci kural. Yardım etmeden önce sorun. Yardım ister misiniz diye sorun. Eğer yardım istemiyorsa ısrar etmeyin. Çünkü bazı durumlarda görme engellilere yardım <laughs> ederken otobüslerde ve benzeri işte şey alanlarında, meydanlarda filan teşekkür ederim diyor görme engelli. Ben yolumu biliyorum da iki kolundan tutuyorlar. Adam korkuyor bir de yani gökten meteor mu düştü? Ne oluyor abi yani? İki kişi iki kolundan tutuyor. Ya olur mu diyor, bunu karşıya geçirmemiz lazım acilen diyor.
Adamın sınırını ihlal ediyor.
Ne yapsın? İlla diyor. Aynen, çok doğru. Birinci kural, yardım istemiyorsa, yardım ihtiyacı yoksa ısrar etmeyelim. Ama ihtiyacı olup olmadığını sormak da bir saygı.
Hı hı.
İkinci kural, bir görme engelliye yardım ederken siz onun kolunu değil, o sizin kolunuzu tutmasını sağlayın. Ya da kolunuza, dirseğinize dokunmasını sağlayın.
Hı hı.
Rahatlıkla birlikte yürüyebilirsiniz, birlikte hareket edebilirsiniz. Üçüncü kural, bağırarak hitap etmeyin. Çoğu sorun maalesef görme engellileri engelli kategorisine koyuyor.
Evet. Toplum olarak.
O burada, o orada diye bağırıyor. Karşıya geç diye bağırıyor mesela. Tam sağ değil abi ya. Hatta kulağı daha iyi duyuyor birçok görme engellinin. Yani üçüncü olarak kendisini normal tonda nasıl konuşuyorsanız yani onu da öyle hitap edin. Dördüncü olarak yanından ayrılırken ben yanınızdan ayrılıyorum deyin kendisine. Tanımadığı bir alanda yalnız bırakmayın. Ya da o alanı tanımlayın kendisine. İsmiyle hitap etmekten çekinmeyin. Rahatlıkla. O da sizin isminizle hitap edebilir. Bu ve bu benzeri konularda eğer biraz daha dikkatli olursak, hatta ve hatta en büyük sorunlarımızdan bir tanesi ön yargı. Bu ön yargıları kırabilirsek biraz daha dönüşmüş oluruz. Benim başımda öyle ilginç hikayeler var. Bir restorana gidiyorum mesela bir arkadaşımla. Restoranda oturuyorum, sipariş vereceğim. Kendi telefonumda da işte menüyü kendim okutuyorum. Garson arkadaş geliyor. Ona soruyor, sonra karşıya dönüyor. Beyefendi ne yer? Zıkkımın dibini yer abicim ya. Okuyorum işte abicim ben de ya.
Evet.
Yani sizi hem kategorize ederken yani görmediğiniz, hem görmüyorsunuz hem duymuyorsunuz hem de aklınızdan biraz sorununuz var davranışıyla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu tip konuları biraz daha böyle minimize edebilirsek, bilinçlendirebilirsek daha doğrusu biraz daha sorunları az konuşmuş oluruz diye düşünüyorum. Bazı arkadaşlar geliyorlar mesela. Sorular soruyorlar. Hiç mi görmüyorsun diyor. Hayır diyorum. Niye diyor. Abi şimdi buna nasıl cevap veriyorsun?
Çok zor.
Çok zor yani değil mi? Taksiye bineceksin mesela. Taksiye biniyorsun. Taksici diyor ki abi senin gözün görmüyor, nasıl edeceğiz biz bu işi diyor. Adama diyorum ki abi işte ben şeyi tarif ediyorum. Harita var elimde. Rahatlıkla gideriz diyorum. Sen niye canını sıkıyorsun ya? Sonra gidiyoruz mesela şeye. Tarif ettiğim noktaya gidiyoruz. Adamdan şöyle bir ses geliyor. Bismillah, bismillah, bismillah. Ne oldu abi? Sen görüyor musun, görmüyor musun? Ben anlamadım durumu diyor. Öyle ilginç hikayelerle karşılaştığımız çok oluyor. Ve acite ediyorlar insanlar.
Ya, evet.
Bunun gözü görmüyor, bunu niye sokağa çıkardın diyor.
Şimdi bununla baş edebilmenin yöntemi dediğim gibi toplumsal dönüşüme ihtiyaç var. Merhamet temelinden öte hak özgürlüğünü, eşit yurttaşlığı kimse tanımıyor abi. Herkes körü körüne sana saldırıyor. Olmaz ki abicim böyle.
Çoğu zaman insanlar bu noktada şey de yapabiliyorlar. Niye canım iyilik yaptın? Ya tamam da işte iyilik değil aslında o hani. Bunları insanlara anlatabilmek lazım.
Kesinlikle katılıyorum sevgili Özgür. Yani iyilik yapayım derken karşındakinin kalbini kırıyorsun aslında. Ya sağ ol, yani çok kıymetli bizim Türk toplumunda bu yardım etme duygusu çok böyle bilinçli bilinçsiz çok merhametlice yapılıyor. Ama bunu bir engelliye yaparken bir de kendisine oradan pay çıkarıyor. Ben buna yardım ettim cennete giderim diyor. Yani bir de öyle bir durusu var ya. Hani kimse lütfen bu konuyu yanlış anlamasın. Hani dinleyiciler falan yanlış anlamasınlar. Diyor ki çoğu yardımlaşma biçimini de kendisine o yazılacak sevap üzerinden yapıyor. Mesela diyorlar ki sokakta karşılaşıyoruz filan. Senin yerin tam cennetlik diyor bana. Abi niye buna nereden karar verdi? Diyor ki yani bu dünyada olanı biteni hiç görmeyen ya. Diyor. O yüzden diyor, çevren gibi görebilsen diyor. Şimdi senin yerin direkt cennetlik diyor. Demek ki adam kendi ne kadar kötü niyetli ki abi. Abi yine de ben kendi sevapları üzerinden beni cennete gönderiyor. Hani orada bile kendisine bir menfaati var adamın ya.
Yani aslında biraz anlattıklarınız ışığında tabii ki siz çok pozitif bir insan olduğunuz için toplumun biraz <laughs> acı yüzleriyle de karşılaşmış oluyoruz hepimiz. Ama bu biraz gerçekten belki toplumun çok bilgisizliği, keza ki ben de hani nasıl yardım edeceğimi şu ana kadar belki sizi tanımadan önce birçok ayrıntıyı bilmiyordum. Yani ama tabii bazen de alınacak halimize <laughs> gülüyoruz gibi oluyor.
Dediğine çok katılıyorum. Fakat bunu yapılabilmesi için derslerde müfredat olarak okutulması lazım. Oralarda mesela böyle konular anlatılsa aslında bu sorunu dönüştürürüz.
Bir de o noktada şey sormak istiyorum. Okullarda görme engelli bir insan hani akranları tarafından zorluk yaşayabiliyor ama bu noktada mesela öğretmenler ne kadar duyarlı? Bunu da merak ediyorum.
Ya çok vahim bir durum. Akran zorbalığı. Çünkü görme engellilerin çoğunu şimdi eskiden okullar ayrıydı. İlk ortaokul görme engelliler okullarıydı. Şimdi bir kısmını kaynaştırmalı yaptılar. Hiçbir formasyonu olmayan öğretmen abi orada körü körüne şey anlatıyor, hikaye anlatıyor. Ve bu akran zorbalığı meselesi çok zor bir durum. Yani aile istemiyor bir kere önce görme engelliyi şeyde, kendi çocuğunun yanında.
Ha.
Şimdi aile kendi çocuğunun yanında bunu konuştukça normal çocukta da bir zorbalık, yani onu yok etme şeyi oluşmaya başlıyor. Yani o bizim okulumuzda olmamalı algısı oluşmaya başlıyor. Mesela bu da çok tehlikeli bir şey. Ben hep karşı çıktım buna yani. Bu kaynaştırma eğitim evet hoş güzel lisede filan ama ben lisede okudum mesela kaynaştırmalı. Gayet de mutluydum. Lisenin de Kültür Edebiyat Kolu Başkanıydım. Tek görme engelliydim. Lisede Gaziantep Lisesi'nde 3000 kişi. Ondan sonra inanılmaz keyifli de bir lise hayatım oldu. Aşık oldum kıza. Anlatırım o fırtınalar hikayelerimi de. Magazin de yok bende. Körü körüne aşık oldum abi. Aşkın gözü kördür demiyorlar mı abicim zaten?
Ya ama anlattıklarınızdan bayağı da sosyal bir hayatınız var. Bayağı hani siz aslında bu zorlukları bir noktada aşabilip de hani bir yerlere varabilmişsiniz. Ama bunları yaşayamayan insanlar da var. Peki onlara mesela nasıl ulaşabiliriz sizce?
Ben engeli hiçbir zaman bir başarısızlık umuduyla, yani başarısızlık umuduna kapılarak yaşamadım. Ben hep başarmak zorundaydım. Yani benim toplumdaki durumum engelin başarınızın önüne geçiyor. Diyor ki adam görmüyor diyor. Halbuki başardıklarınızı görmüyor. Ben mücadelem başarının engelinin önüne geçmeliydi. Mesela ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 13 yıl milletvekili danışmanlığı yaptım. Onun dışında uzun süre piyano çaldım. Uzun süre engellilerin bilgisayar kullanabilmeleri için ekran okuyucularla çalışmalar yaptım. Ekran okuyucuları kullanabilsinler diye geçmiş yıllarda. Ve dolayısıyla benim en temel ailelere mesela tavsiyem şu. Engelli çocuğunuza mutlaka bir beceri kazandırın. Yani siz üzülmeyin. Siz üzüldükçe zaten onun da yetenekleri de körelecektir. Sizi motive etmek zorundasınız. Okul mutlaka okumalı. Mutlaka ve mutlaka alanıyla ilgili üniversite okumalı. Ben sonra bitirdim üniversiteyi arkadaşlar bu arada. Kaç sene sonra bitirdim Ece. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi bitirdim. Dünyanın en zor işiymiş ayrıca sonradan.
Zor bir alan.
Ya çok zor bir alan. Sözelde iyiyimdir filan ama abi orada öğretilenle bizim siyaset pratiğin hiç alakası yok yine.
Yani hayatınızda çok büyük başarılara imza attınız. Hayatınızda sizi etkileyen biri vardır diye düşünüyorum. Size destek olan biri var mıdır yakınınızda?
Samimiyetle cevaplayayım mı?
Çok isterim.
Samimiyetle cevaplıyorum. Bütün hayatımı kendim kurguladım. Yani benim annem babam Almanya'daydı. Kendim okudum. Bütün hayatımı kendim kurguladım. Evlendim. Ayrılmaya da kendim karar verdim. Yok canım, beraber karar verdik. Allah. Hayatımın tabii kardeşim, ailem tabii ki destek oluyorlar. Yani onların desteği oldu ama ben bütün hayatımı neredeyse bu zamana kadar tek başıma kendim kurguladım. Hayatımdaki bütün işler neredeyse ev işleri dahil. Evde bulaşık makinesini kendim çalıştırırım, çamaşır makinesini kendim yaparım, yemek yaparım. Bazen misafirler gelir, misafirlere yemek yaparım. Onlar tuzunu biraz fazla attığım oluyor. Benim de oluyor. Ondan sonra. Ama sonra ya bu yapay zeka o işi çok kolaylaştırdı. Ben bütün tarifleri yapay zekadan alabiliyorum artık. Yapay zeka ile ilgili ben ders verilmesini de sağladım. Kendi çalıştığım vakıfta 11 tane arkadaşıma yapay zeka sertifikası dersleri verdirdim. Projesini kendim yazdım. Ama hayatım çok kolaylaştırdı. Giydiğim kıyafetten ondan sonra yemek vesaire filan. Ev temizliğini bile kendim yapıyorum. Yani çok detaylı olmuyor. Tabii o kadar perdeler asıyorum.
Perdeleri yıkıyorum abi. Ondan sonra böyle yıkıyorum, hemen ıslak ıslak asıyorum, ütülü gibi oluyor. Kim yıkadı diyorlar. Ben yıkadım diyorum. İnanmıyorlar abi. O yüzden bence hayatınızda genç arkadaşlarım küçük sorunları büyük mutsuzluklara dönüştürmeyi. Her şeyin mutlaka bir çözümü var.
Hı hı.
Günümüzde biraz daha genç arkadaşlarım da hassaslaştılar böyle. Daha çok içe dönük oluyorlar. Bir şeyi başaramayınca daha çok üzülüyorlar. Büyük mutsuzluklara dönüştürüyorlar. Bir de mukayeseler alıyorlar. Yani o yaptı ben nasıl yapamıyorum. Ama ben eminim ki yani küçük sorunların kendimiz çözmeye ve kendimiz mücadele etmeye başlarsak inanın bu çok gelişiyor. Ben de öyle oldu mesela. Kayak yaptım ya ben. Uçak kullandım. Ciddi diyorum.
Gerçekten.
Vallahi bak. Sivrihisar Hava Meydanı'nda ve uçak merakım var. Sivrihisar'da bir sivil havacılık meydan hava alanı var. Küçük. Orada eğitim uçakları var. Pilotlar falan orada eğitim alıyorlar. Ya çözüm bulmam lazım dedim. Abi ben bu uçağın içini <laughs> incelemem lazım, ellemem lazım. Kokpit ne demek, ona çok uçuyorum, sağa sola gidiyorum ama koltuğa oturup gidiyorsun abi.
Hı hı.
Olmuyor öyle. Gittik abi. Bir tane hoca buldum. Hocaya dedim ki hoca kumanda tek motorlu uçakların bir kısmında, çek yapım uçakların bir kısmında falan iki tarafta da kumanda var. Hem kaptan tarafında var, bu tarafta da sanal tarafta var. Yolcu tarafında da iki işte uçaklarda sanal olarak. Ya bunu bana öğretsen yani dedim, sertifika istemiyorum, bir şey istemiyorum. Körü körüne uçak kullanmaz abi.
Hı?
Uçak bir de üç boyutlu görmeyi gerektiren de bir şey yani uçak. O adam ikna etti falan, kabul etti ama kabul ederken pişman oldu yani. Ya bu işi nasıl yapacağız diye. Sonra bindik biz uçağa. Benim biraz enerjimi falan fark edince işte gökyüzüne gidiyoruz ve o video var, size gönderirim birazdan. İşte gökyüzüne böyle şey çekiyorum abi. Cep telefonuyla video çekiyorum abi. Adam ya bir şey söyleyeceğim gökyüzünde dedi. Gerçekten görüyor musunuz görmüyor musunuz? Abi ekran okuyucuyla rahatlıkla şey çekebiliyorsun ya. Video çekebiliyorsun yani. Abi ufak tefek sapmalar olacaktır. Sonra adam bana uçağın bütün şeylerini anlattı. Dedi ki uçağı birlikte indirelim biz yere dedi. Hayatımın en heyecanlı anı oydu. Uçağı indirmek görmeyi gerektirmiyor. Uçaktaki levye bir his meselesi. Uçağı yere de çakabilirsiniz. Çünkü elinizin levyedeki hareketi çok önemli. Düz de indirebilirsiniz. Abi uçağı biz beraber indirdik. Adam dedi ki bir daha gel abi beraber bir daha uçalım. Bu kadar güzel hissi olabilir.
Çok güzel gerçekten. Ya konuştukça daha çok konuştum geliyor.
Evet.
Gerçekten o kadar sormam gereken şey birikti ki ama süremizin de artık sonuna geliyoruz. Yarım saat doldurduk. Sizi bir daha konuk etmek isteriz gerçekten. Çok mutlu olduk geldiğiniz için.
Sizin gibi iki enerjisi yüksek, hatta gençlik merkezindeki diğer arkadaşlarımın enerjisini de çok fark ettim. Ve bu şeyde sizlere konuk olmak beni inanılmaz motive etti, inanılmaz mutlu etti. Birlikte ben bunun güzel enerjilere dönüşeceğini düşünüyorum. Şöyle bir cümleyle bitirelim. Engellerimizi hissettirmeyecek günlerde buluşmak üzere. Herkese çok sevgiler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.